İnsanlık Halleri'nin bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün mışıl mışıl uyuyacağız. Çünkü konumuz uyku. Aslında kaliteli uyku demek daha doğru. Kaliteli uyku zihinsel ve fiziksel sağlığı korumanın en temel öğelerinden biri. Uyku beynimizin ve bedenimizin her köşesini yeniler ve sağlıklı olmanın yapı taşlarını bize sağlar. Aslında her gece uyuyup uyandıktan sonra yeniden diriliyoruz. Kaliteli uyku uyumanın başlıca yollarını bugün konuşuyoruz. Bölümün sonunda hayatımıza kalıcı olarak entegre edebileceğimiz çok değerli bilgilerle kafamızı yastığa bu akşam koyabiliyoruz. Biz tatlı tatlı uyurken beynimiz bu bilgileri işliyor olacak. Uyku asla feda etmememiz gereken bir aktivite. Aktivite diyorum çünkü uyku pasif gibi gözükse de aslında oldukça aktif bir süreç. Düşüncelerimizin, duygularımızın, hormonlarımızın, öğrenmenin, hafızanın, kısaca hayatımızın en büyük nörolojik optimizasyon aracı ve regülasyon kaynağı. Uykunuz düzenli ve sağlıklıysa birçok psikiyatrik ve bilişsel bozukluktan uzak kalırsınız. Bu anlamda sağlıklı bireyler sağlıklı uyur diyebiliyoruz. R E M yani Rapid Eye Movement uykusu, tam Türkçe adıyla hızlı göz hareketli uyku, uzun ve sağlıklı yaşamın en temel araçlarından biri. Alkol, kafein, T H C maddesi ki ilgilenenler T H C'nin neyin içinde olduğunu biliyordur. Uyku kalitesini oldukça bozan ve özellikle R E M uykusu halini çok olumsuz etkileyen maddelerdir. Kaliteli bir uyku için bunlardan mümkün olduğu kadar uzak durmamız gerekiyor. Bunların yanı sıra gün içinde ufak tefek kestirmeler yapmak kimileri için fayda sağlarken, kimileri için asıl uyku vaktimiz geldiğinde uykuya dalma yetilerini olumsuz etkileyen bir aktivite olabilir. Bunun en iyi yolu daima gözlem ve farkındalıkla kendimizi tanımak ve ona göre karar vermemizdir. Uyku taktiklerine geçmeden önce bu kendinizi gözlemlemekle ilgili şu örneği paylaşmak istiyorum. Bir otobüs durağında otobüs bekler gibi uykuyu beklediğinizi hayal edin. Uykunuzun geldiğini hissettiğiniz anda onu atlayıp binmezseniz muhtemelen o otobüsü kaçırırsınız. Dolayısıyla uykunuz geldiği anda o otobüse binin. Eğer kaçarsa bir sonraki tur muhtemelen doksan dakika sonrasında gelebilir. Uyku döngüleri ortalama bir insanda doksan dakika civarında oluşur. Tabii bu kişiden kişiye göre yüzde on yüzde on beş farklılık gösterebilir. Dolayısıyla kronometre tutmanıza gerek yok. Onu hissetmeye, kendinizi ve gelen uyku hissinizi gözlemlemeye, belki uykunuza puan vermeye ve uykuya kendinizi bırakmaya çalışın. Şimdi sırada uyku yanlısı davranışlardan, iyi uyumak ve alışkanlıklardan, uykuya dalmak ve uykuda kalmak için kullanabileceğiniz dünyanın en güncel bilimsel araçlarından bahsediyorum.
Bir numara. Güneş ışığı. Evet, yine karşımıza çıktı güneş ışığı. Doğru duydunuz. Güneş ışığı uykunun bir numaralı dostudur. Bedenimize ve beynimize saatin kaç olduğunu, günün hangi kısmında bulunduğumuzu güneş ışığına maruz kalarak söyleyebiliriz. Özellikle güneşin tepede değil, aşağıda olduğu gün doğumları ve gün batımları bunun en etkili zamanları. Ve en anahtar bilgimiz de gün doğumlarını yakalamak. Çünkü bu gelmiş geçmiş en doğal, en optimize melatonin kaynağımızdır. Sabahları uyandıktan sonra on beş yirmi dakika içinde dışarı çıkarak güneş ışığını görün. Bunu ne kadar erken yakalarsanız kendinize o kadar iyilik edersiniz. Güneşli günlerde on dakika civarı, bulutlu günlerde yirmi otuz dakika civarı dışarıda kalmanız yeterli. Güneşe direkt olarak tabii ki bakmayın ama etrafına bakarak, dışarıda bulunarak açık havada vakit geçirin. Fotonların gözünüze ve nötrinoların bedeninize girmesine müsaade edin. Unutmayın, aslında gözlerimiz beynimizin bir parçası. Gözler beynin dışarıdaki iki uzvu. Bu arada güneşe çıkarken arada cam, pencere veya güneş gözlüğü olmadan direkt olarak güneş ışığına maruz kalın. Numaralı gözlük veya lens takmanızda bir sorun yok. Gün doğumu güneşine maruz kalmamızın arkasından on dört on beş saat sonra, yani gün tamamlanınca uykumuzu getiren, bizleri uykuya daldıran ve bedenimizi ve beynimizi daimi olarak genç tutan çok değerli bir melatonin salınımı gerçekleştiriyoruz. Bu çok rahat uykuya dalmamızı, uykuda kalmamızı ve kaliteli bir uyku almamızı sağlıyor. Bu arada lütfen direkt güneş ışığının kendisine bakmayın dedim, hatırlatıyorum bunu. Gözlerinizi kırpmayı da unutmayın. Sabah ayakkabınızı giyip hemen dışarı çıkın. Etrafa bakın. Fırsat bu fırsat hareket edin, yürüyüş yapın. Uyanır uyanmaz elinize telefonu almayın, kahve içmeyin, ayakkabınızı giyin ve kendinizi dışarı atın. Fırsat bu fırsat biraz hareket edin. Uyanır uyanmaz yürüyüş yapmak oldukça faydalıdır. Hele bir de güneşin doğuşunu yakalarsanız o yürüyüşte işte o zaman bütün gününüzün harika ve sapasağlam geçeceğine emin olabilirsiniz. Tebrik ederim. Sirkadyen ritminiz oturdu. Bunu en az iki günde bir tekrarlayın. Mümkünse de her gün sabah kaç olursa olsun uyandığınızda ilk iş olarak güneş ışığınızı alın. Ben bunu yaklaşık iki senedir uyguluyorum. Hayatım çok büyük değişti. Eskilere nazaran uyku kalitem çok değişti. Dinlenmişliğim çok arttı. Ama şunu söyleyebilirim. Uykum değişince hayatım değişti. Ve iki numaraya geçtik. Düzen. Düzen nedir? Birbirine yakın saatlerde uyuyup uyanmaktır. Bir de aynı zamanda aşağı yukarı hep aynı miktarda uyumaktır. Haftanın en az beş altı günü bir uyku düzenimizin olması bu işin sırrıdır. İyi uyuyamadığımız günler, umarım acil durumlar için bunlar değildir. Ama keyifli günler için düğün, dernek, kutlama, gece okazyonu, romantik geceler gibi bazen eğlenceli, bazen güzel sebeplerden bu sağlıklı uyku ritmini bazen kaçırabiliriz.
Ama bu durumda da hemen geri düzenimize dönmemiz gerekiyor. Bu sayede bu güzel günleri daha çok kutlayacağımızı, daha uzun yaşayacağımızı, daha genç kalacağımızı ve daha keyifli bir yaşam kalitesine sahip olacağımızı unutmayın. Beyninizi bir uyku düzenine alıştırırsanız emin olun hayatta her işiniz çok kolaylaşacak ve berraklaşacak. Ben neredeyse haftanın beş altı günü akşam on on bir aralığında uykuya dalmış oluyorum. Sabahları da genelde yılın o zamanını güneş doğuşuna göre beş altı yedi gibi uyanıyorum. Alarm kullanmıyorum. Kendimi dış duyumlamalardan gelen bir sesle uyandırmayı sevmiyorum. Doğal yollarla bu güneş düzenini sağlayarak erkenden uyuyup erkenden uyanıyorum. Güneşin doğuşunu izlemek için dışarıya çıkıp evime yakın bir parka yürüyorum. Bazen sadece yürüyüş, bazen orada meditasyon yapıyorum. Bunu yapan dostlarım da her zaman hayatlarının değiştiğini söylüyorlar. Şimdi geldik bir sonraki maddeye. üç numara. Karanlık ve serin ortamlar. Vücut ısınızın düşmesi uykuya dalmanız ve uykuda kalmanız için oldukça kritik bir önem taşıyor. Dolayısıyla uyuduğunuz ortamın sıcak olmamasına özen gösterin. Bunun için kıyafetsiz uyuyabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Veya evin bir köşesinde cam açabilirsiniz. Serin bir hava geldiğinde emin olabilirsiniz. Klima kullanmıyorum ama tabii ki eviniz çok sıcaksa yazın klima kullanın. Bundan da daha önemlisi sağlıklı ve daimi bir melatonin salınımı için gece boyunca karanlıkta uyumak ve uykuya karanlıkta dalmak çok önemli. Gece derin karanlıkta asıl salgılanan melatonin hormonu aynı zamanda bütün kemiklerimizi güçlendiren ana gençlik hormonumuz. Sporcular bunu çok iyi bilir. Çünkü aynı zamanda kas gelişimi için de oldukça değerli bir hormondur. Melatonin ve arkasından gelen serotonin dengemiz için temel prensip güneş varken ışık ve açık havada, güneş yokken karanlık ve serin havada bulunmak. Beynimizin sağlıklı olmasının en kestirme yolu bu. Çünkü bütün nöronlarımız biz uyurken oluşuyor ve gelişiyor. Yeni yollar biz uyurken yaratılıyor. Öğrenmek ve hafıza biz uyurken gerçekleşiyor. Bir sonraki maddemiz parlak ve mavi ışıklar. Yani ekranlar. Bunu sağda solda çok duymuş olabilirsiniz. Aslında abartıldığı gibi mavi ışık düşmanı olmaya gerek yok. Gündüz bize mavi ışık çok gerekiyor. Onun asıl kaynağı da güneş. Sonrasında ekranlar, sonrasında ışıklar, lambalar. Ve en sonunda kırmızı ve loş ışık. Ama güneş battıktan sonra akşam olduğunda uykuya dalmadan birkaç saat önce ekranlarımızdaki bütün mavi ışık filtrelerini açmalıyız. Artık bütün cihazlarda bu özellik var. Gözlükçülerde de mavi ışık filtreleri var. Sadece ekranları değil, parlak tepe ışıklarına da bakmaktan kaçınmalıyız. İşte basit bir kural. Geceleri güvenli bir şekilde hareket etmemiz için yalnızca gerekli olduğu kadar yapay aydınlatma kullanmalıyız. Yani gece tuvalete kalkmamız gerekiyorsa minimum ışıkla, loş bir ışıkta veya kırmızı bir ışıkta işimizi halletmeliyiz. Tüm renklerin parlak ışıklarını görmek sirkadyen ritmimiz için çok büyük bir problem. O yüzden keşke geceleri sadece mum ışığında ve ay ışığında yaşayabilsek. Bu çok romantik ve güzel olurdu ama maalesef şehir hayatında artık mümkün değil.
Bir sonraki maddemiz stres yönetimi. Uyku ile ilgili stres yönetimi nasıl oluyor derseniz şöyle ifade edeyim. Sürekli saati kontrol etmekten kaçının. Stresli düşüncelerden genel olarak kaçının uykuya yaklaşırken. Eğer hiç kaçamadığınızı hissediyorsanız bunları ertesi sabaha bırakmayı bilinçli olarak tercih edin. Hem zaten gecenin o saatinde kafanızı kurcalayan o konuyla ilgili ne yapabilirsiniz ki? Bırakın, hem meseleyi bırakın hem kendinizi bırakın. Zorlayarak uykuya dalmaya çalışmayın. Bırakın o size gelsin. Tıpkı bölümün başında verdiğim bilgi gibi, otobüs örneği gibi geldiği gibi ona binin ve doğal yollarla onunla birlikte ilerleyin. Eğer çok sıkışmış hissederseniz uykudan önce bir kağıda endişelerinizi yazabilirsiniz. Bu çok iyi bir taktiktir. Zihninizdeki sizi uyutmayan düşünceleri bir kağıda boşaltabilirsiniz. Uykuya dalmaya çalışmayın, çabalamayın. Bırakın, uykuya kendinizi teslim edin. Yatakta ve yatağın altında kocaman, koyu lacivert bir uyku denizinde yumuşacık, pofuduk bir yatağın içine gömülerek kendinize teslim ettiğinizi düşünün. Kaslarınızı gevşetin, çenenizi sıkmayın. Yüzünüzü, bedeninizi yer çekimine teslim edin. Uyku stresinin üstesinden böyle geliniyor. Bir sonraki maddemiz yemek. Eğer gün içinde karbonhidrat alımını sınırlandırabiliyorsanız, odağınızı ve performansınızı korumak için karbonhidratlardan gün içinde çalışırken uzak durmayı başarabiliyorsanız, akşam olduğu zaman karbonhidrat almaktan çekinmeyin ve hayatın biraz tadını çıkartın. Çünkü kana karışmaları sizi rahatlatacak ve tatlı bir uyku uyumanızı sağlayacak. Ama tekrarlıyorum, eğer gün içinde karbonhidrat alımınızı yönetebilirsiniz bunu yapın. Aksi durumda eğer kilo vermeye çalışıyorsanız kalori açığı oluşturamayabilirsiniz. Bu durumda akşamları yenilen güzel bir karbonhidratlı yemek çok keyif verebilir ve sizi rahatlatarak uykuya geçişinizi sağlayabilir. Ve tabii ki uyku saatinden en az iki üç saat önce yemek yemeyi durdurun ki uyurken bedeniniz sindirimden ziyade beden ve beynin yenilenmesiyle daha rahat ilgilenebilsin. Ve sonraki maddemiz nefes. En sevdiğim konulardan biri. Nefesle ilgili bölümde bu konunun detaylarını bulabileceksiniz. Ancak şunu söyleyebilirim ki eğer parasempatik sinir sistemimizi aktive ederek bedenimizi dinlenme ve sindirme moduna sokarsak tabii ki çok daha rahat uykuya dalabiliriz. Bunun için fizyolojik iç çekme dediğimiz nefes tekniğini kullanabiliriz. Hemen bir örneğini yapalım. İki tane nefes alacağız. Bir tanesi derin ve uzun, sonra kısa bir nefes. Sonrasında verebileceğimiz en uzun bir şekilde sanki ağzımızdan bir kamışla üflüyormuş gibi nefes vereceğiz. Şimdi uyguluyorum bunu. Bunu bu arada uykudan önce iki üç kez üst üste uygulayabilirsiniz. Sizi çok rahatlatacaktır ve uykuya yaklaşmanızı sağlayacaktır.
Ne yaptık? İki tane nefes aldık. Bir tanesi çok uzun bir nefes. Sonra tık bir ufak nefes daha. O ikinci aldığımız tık nefes aslında ciğerlerimizdeki keseciklerin içindeki karbondioksitleri patlatıyor ve bedenimizi oldukça rahatlatıyor. Kalp atışımızı, tansiyonumuzu düşürüyor ve bizi uykuya hazırlıyor. Dediğim gibi bunu iki üç kez üst üste uygulayarak bütün bedeninizi rahatlatıp rahatça uykuya dalabilirsiniz. Bir sonraki maddemiz de bizim ekolün çok sevdiği bir protokol. İsmi N S D R, Non-Sleep Deep Rest, yani uyumadan derin dinlenme hali. Stanford Üniversitesi'nden nöroloji profesörü Andrew Huberman'ın dünya bilim literatürüne kattığı, benim de Türkçe'ye uyarlama şerefine layık olduğum bir kavram bu. Aslında yüzlerce yıldır doğudaki kadim bilgiler ışığında Yoga Nidra, yani tam olarak uyku yogası olarak geçiyor. Yine bu kavramla ilgili yepyeni bir bölüm daha yayınlayacağız. Ama bu aşamada uykuya dalma taktikleri çatısı altında sizinle paylaşmak istiyorum. Aynı zamanda ses kayıtlarını Spotify'da da yakın zamanda bulabileceksiniz. Sizlerin sinir sistemini regüle edebilmek amacıyla on, on beş, yirmi dakikalık versiyonlarıyla bu protokolleri kaydediyoruz. Oldukça faydalı olduğunu bunları yaptıkça anlayabileceksiniz. Şimdi hızlıca konuya dönersek, uyku yogası aslında normal yoganın en sonundaki Shavasana pozisyonuna oldukça benzeyen bir süreç. Buna dahil olarak body scanning, yani beden taraması egzersizlerinden oluşuyor. Bunu düzenli olarak yapmamız uykuya dalmamız ve uykuda kalmamızı sağlıyor. Bu pratik nörolojik düzeyde merkezi sinir sistemimiz ve bağlantılı tüm kaslarımızın arasındaki iletişimi regüle ediyor. Bu da genel anlamda rahatlamamızı ve sinir sistemimizde biriktirdiğimiz büyük küçük bütün travmalardan arınmamızı sağlıyor. Yani sinir sistemi regülasyonu dedikleri çalışma aslında tam olarak bu. Ve bu hem genel olarak huzur halimizi hem de uyku kalitemizi çok arttırıyor. Bu maddeyi sonlara bırakmak istedim. Şimdi biraz takviyelerden bahsedeceğim. Melatonin desteklerinden ve uyku ilaçlarından uzak durun. İnanın bu uzun vadede uyku düzeninizi çok daha fazla bozacak. Piyasada satılan melatonin destekleri de sandığınız kadar doğal olmamakla birlikte içinde ne kadar melatonin olduğu da bir soru işareti taşıyor. Bizim en iyi melatonin kaynağımız gün ışığı. Gün ışığıyla bastırdığımız melatonin akşam salgılandığı zaman çok kaliteli bir uyku uyuyabiliyoruz. Eğer ki daha sürdürülebilir nokta atışı takviye çözümleri isterseniz magnezyum L-treonat veya magnezyum bisglisinat kullanabilirsiniz. Magnezyumdan bahsettiğim bölümde bunun detaylarından bahsedeceğim. Bu mucizevi elementle ilgili öğrenmemiz gereken çok fazla şey var.
Bu bölüm özelinde en büyük faydalardan biri de uykuyla olan ilişkisi diyebilirim. Ben neredeyse gün aşırı uyumadan önce magnezyum L-treonat kullanıyorum. Bunun yanında apigenin elli miligram yeterli ve L-theanin yani teanin kullanmanız da mümkün. Bu bayağı iyi bir uyku kokteyli ve bunu birçok bilim insanı aslında tavsiye ediyor. Yani magnezyum, apigenin ve teanin. Bunların hepsi doğal takviyeler. Bunların kendi üzerinizdeki etkisini gözlemleyerek kullanmaya devam edin. Hepsini bir arada da kullanabilirsiniz. Tek tek deneyerek de kullanabilirsiniz. Bazı insanlar herhangi bir takviyeye ihtiyaç duymazlar ve bazı insanlar mesela teanini severler ama magnezyumu sevmezler gibi durumlar olabilir. Daha doğrusu magnezyum yüzde beşlik çok küçük bir kesimde mide yanmasına sebep olabiliyor. Eğer böyle bir durum varsa doktorunuza danışın tabii ki. Ama normal şartlarda bunları kullanmanızda hiçbir zarar yok. Bu nedenle sizin için en iyisinin ne olduğunu belirlemeniz gerekir. Düzenli güneş ışığı alırsanız, düzenli beslenirseniz ve kendinizi gün içinde yoracak kadar aktivite yaparsanız, egzersiz yaparsanız bunların hiçbirine gerek olmayabilir. Farkındaysanız destekler kısmından en son bahsettim. Çünkü aslında en çok değiştirilmesi gereken şey davranışlarımız ve alışkanlıklarımız. Bu arada aşırı yoğun rüyalar görüyorsanız veya uyur gezerseniz teanin almayın. Benim kendi teanin alma deneyimlerimin ilk günlerinde çok yoğun, vivid rüyalar görmüştüm. Ama ondan sonra yavaş yavaş oturuyor, merak etmeyin. Ve bu durumlarla ilgili bir problem yaşarsanız mutlaka doktorunuza danışın. Eğer yeni doğan bir bebeğiniz varsa, çocuk sahibiyseniz tabii ki uyku düzeninize göre hareket etmemeniz çok doğal. Uyku her ne kadar temel sağlık yapı taşlarımızdan olsa da hayatın bazı zamanlarında sekteye uğraması da çok doğal. Ama bilin ki sağlıkla ilgili birçok olumsuzluğun sebeplerinden biri kalitesiz uykudur. Ben ömrüm boyunca geçirdiğim gecelerin en az yüzde sekseninde kaliteli uyku, yüzde yirmisinde ise kaliteli uykuya feda edecek kadar kaliteli dostluklar veya değerli programlar veya belki seyahat halleri sebebiyle sekteye uğratmayı göze alabilirim. Bu durumda yüzde seksen bence gerçekçi bir hedef ve yüzde yirmi de bu eğlenceli güzel programları yaşamak için oldukça faydalı ve yeterli. Ve bir bölümün daha sonuna geldik. Eğer sorularınız varsa yorumlar kısmına lütfen bırakın. Bütün yorumları okuduğuma emin olabilirsiniz. Buradaki bilgileri keyifli günlerde kullanmanız ve değer verdiğiniz insanları paylaşmanızı rica ederim. Hepinize iyi uykular diliyorum. Size bütün ekibimiz adına teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. Sabahları ışığınızı almayı, güneş ışığına çıkmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu arada bizi her yerden takip edip bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiler.